Aziz hemşehrilerim, kıymetli Ellekliler, yaklaşık üç aydır Covid on dokuz denen bir virüsle gerek ülke olarak gerek insanlık olarak mücadele ediyoruz. Hepinizin bu süreç içerisinde göstermiş olduğunuz hassasiyet ve devletimizin, hükümetimizin aldığı ciddi tedbirler ve sizlerin de hassasiyetiyle hamdolsun iyi bir noktaya geldik ve en kısa zamanda inşallah bu illetten kurtulacağız. Dualarımız o ki en kalabalık cumaları kılmak, en coşkulu bayramları kutlamak arzusuyla Rabbim ülkemizi, insanlığı bu illetten tez zamanda kurtarsın. Bu münasebetle Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Sağlık, sıhhat, huzur içerisinde Rabbim sizleri nice bayramlara eriştirsin inşallah. Evde kal Ellek, evde kal Osmaniye.